İlişkili muhtemel gelişmeler de detaylarıyla ele alınmıştır. Bugüne kadar etaplar halinde özveriyle yapılan saha çalışmalarımız ve siyasi faaliyetlerimiz gözden geçirilmiş, aynı şekilde karşımıza çıkan risk ve fırsatlar analiz edilmiştir. Açık yüreklilikle ve samimiyetle vurguluyorum ki, adım adım iki bin yirmi üç, il il Anadolu temalı toplantılarımızla birlikte mütakiben icra edilen adım adım iki bin yirmi üç, ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma toplantılarımızın milletimizin takdir, taltif ve teveccühüne mazhar olduğu anlaşılmıştır. Kaldı ki saha çalışmalarımızdan alınan objektif sonuçlar bunu göstermiş, buna işaret etmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümüne hem fikren, hem zihnen, hem siyaseten, hem de moralmen hazır bir kıvama çoktan gelmiştir. Partimiz bütün imkan ve inancıyla iki bin yirmi üçe, yirmi üçe kilitlenmiştir. Özellikle ifade etmek isterim ki, tedavüle sokulan algı operasyonları, linç kampanyaları, yalan rüzgarları, itibar suikastleri, her gün bir yenisi servis edilen adeta FETÖ taktiklerini aratmayan şaibe ve şüpheli yüklü iddialar iki bin yirmi üç yılının umutlarını asla kıramayacaktır. Hiç kimse yürüyüşümüzü engelleyemeyecektir. Son gelişmeler göstermiştir ki, sosyal medyanın mutlak surette denetim altına alınması şarttır. Bunun yanı sıra ahlaki ve hukuki açıdan sınırlandırılması hayat memat konusudur. Bu kapsamda bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına başlar başlamaz hazırlığı büyük oranda tamamlanmış olan sosyal medya düzenlemesi kanunlaştırılarak gittikçe büyüyen, huzur ve güvenliğimizi artan şekilde yutan kara delik hukuki bir temele bağlanmalıdır. İnsanların özel hayatlarının siyaset malzemesi yapılması vahim bir ahlaksızlıktır. Siyaset yapıyor olmanın bir erdemi olmalıdır. Siyaset hizmet değil, hizip ve hüsran üretirse bunun altından kalkması çok zordur. Şayet bir suç varsa, üstelik suçlu tespit edilmişse, bununla ilgili ne yapılacağı, hangi işlemlerin sırasıyla tatbik ve temin edileceği yürürlükteki mevzuat hükümlerince açıktır, bellidir.
Yargısız infazların demokrasi ve hukuk ilkeleriyle bağdaşmadığı meydandadır. Sosyal medya ifşalarının peşine düşüp siyaset oluşturmaya, rant ve ikbal devşirmeye heveslenen muhalefet partilerinin acizliği, fırsatçılığı ve tükenmişliği artık örtülemeyecek kadar ileri noktadadır. Müşahede ettiğimiz gerçek de budur. Toplumsal huzurumuzun yanında milli birlik ve bera, birlik ve güvenliğimiz sosyal medyanın dipsiz kuyularında tahrip edilemeyecektir. Böylesi bir zillete asla müsaade edilmeyecektir. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukukun üstünlüğü herkes için bağlayıcıdır. FETÖ yöntemleriyle sonuç almaya, siyaseti dizayn etmeye, iki bin yirmi üç seçimlerini lekelemeye azmetmek, uyarıyorum ki hiç kimsenin muvaffak olamayacağı karanlık bir teşebbüstür. Bu tip bir teşebbüs elbette faillerini ve figüranlarını rezil edecek, cezai sorumluluk altına sokacaktır. Sosyal medya aracılığıyla provokasyon üstüne provokasyona meyledenler Türkiye'nin önüne taş koymaya muktedir olamayacaklardır. Bunu en başta aziz milletimiz prim ve izin vermeyecektir. Gelecek aylarda her türlü provokasyona maruz kalacağız diyerek aklınca ön alan, cambaza baktırarak provokatörlüğün ana karargahını kuran C H P Genel Başkanı'nın da siyasi edep ve terbiye sınırlarına mutlaka dönmelidir. Dahası pervasızlığın ve pişkinliğinin siyaset mücadelesine bir şey kazandırmayacağını aklından bir an olsun çıkarmamalıdır. Bizatihi kendi ağzından siyasi hayatının sonuna geldiğini itiraf ifade eden Kılıçdaroğlu için gerçekten de iki bin yirmi üç bitiş ve tasfiye yılı olacaktır. Bunu görmesi şahsı ve partisi adına hayırlı bir gelişmedir. Bu savruk ve sefil zihniyet, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesiyle yollarını ayırmakla kalmamış, emperyalizmin tetikçisi, zalimlerin dümencisi, Türkiye muhaliflerinin çatlak sesi haline gelmiştir. Zira her şey gün gibi ortadadır. Artık saklanacak, gizlenecek, hatta kaçacak durumu da kalmamıştır. Kılıçdaroğlu'nun demokrasi anlayışı sakat, Milliyetçilik iddiaları sahte, adalet ve siyaset zihniyeti batıktır. Sokak aralarında kanunsuz gösteri yapan görevli ve nöbetçi provokatörlere Türk polisinin hukuk çerçevesinde yaptığı müdahale anlaşılan Kılıçdaroğlu'nu çileden çıkarmıştır. Zira Kılıçdaroğlu askerimizi de polisimizin de milli güvenliğimizin de karşısındadır. Geçtiğimiz günlerde yaşanan bir sokak, sokak eyleminde görevinin gereğini yapan cesur bir polisimiz hakkında Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla suç duyurusu yapılması namertliktir. C H P işte budur. Sözde öğretmene yapılan efeliği affetmeyeceğiz diyen Kılıçdaroğlu'na diyorum ki sen affetsen ne yazar, affetmesen ne çıkar? Asıl Türk milleti seni affetmeyecek, bu yaptıklarını yanına bırakmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi kahraman güvenlik güçlerimizin sonuna kadar yanındadır. Zilletin diğer ortaklarının da esasen ve öz itibariyle Kılıçdaroğlu'ndan bir farkı yoktur. Kumaş aynı kumaş, zihniyet aynı bozuk ve çarpık zihniyettir. Bize göre Kılıçdaroğlu'nun altı lider aynı şeyleri söylüyoruz sözünün ilk ve öncelikli muhatabı bellidir. Nitekim bu iddiasının doğru olup olmadığının tavziyi ve tefriki Zillet İttifakı'nın diğer beş ortağının da sorumluluğu altındadır. Bu düşkün ve düşük ittifakın aynı şeyleri söylediklerinin ifadesine rağmen henüz Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı meçhuldür, muammadır. Geçmişte denenmiş ve test edilmiş siyaset eskilerini tekraren gündeme getirip Cumhurbaşkanı adaylığına ilgili tartışmaların istikametini değiştirmeye çalışmak zillet adına beyhude bir çırpınıştır. Bir isim üzerinde uzlaşmaktan aciz kalan, birbirine sürekli çalım atan, kulisleri kaynatan, dedikodu çarkını döndüren partilerin asıl üzerinde durmaları gereken husus aynı şeyleri söylemeleri değildir. Önemli olan söylediklerinin ne kadar arkasında durdukları, üstelik ne anladıkları meselesidir. Zillet ittifakı fikri ve fiili olarak dağılmıştır. Masa devrilmiş, altından C H P'nin kuklası olduğu aşikar olan Emek ve Özgürlük isimli sol ve bölücü bir ittifakın ortaya çıktığı görülmüştür.
H D P'nin bu ittifakla eklenmesi taktik bir hamledir, zelil bir kurmacadır, sinsi bir kurnazlıktır. Emperyalizmin kumandası altına giren sol blokun kaçınılmaz bir durum muhasebesi yapması da tutarlılık gereğidir. Geçmişte altıncı filoya taş atanlar, bugün altıncı filonun güvertesinde kanlı emellerinin çerçevesini de ele al, el ele tutuşmuşlar, açıkça emperyalizmin koç başlığına tamam demişlerdir. Bugüne kadar zillet ittifakı bölücü terörle arasına mesafe koymamıştır. Türkiye düşmanlarının uyduluğundan, yörüngesinde fırıl fırıl dönmekten vazgeçmemiştir. Maalesef hiçbir milli meselede duyarlılık göstermemiş, direnç ve dirayet sergilememiştir. Ne yaman bir çeliştir, çelişi, çelişkidir ki Yunanistan'ın tahrikleri C H P'nin gündeminde yoktur. Mavi vatandaki beka mücadelesi C H P'nin umrunda değildir. Hatta buna karşı alerji duyduğu, hazım zorlukları çektiği, herkesin bildiği hazin bir gerçektir. Yunanistan elbette bardağı taşırmak için elinden gelen tacizleri sahnelemektedir. S üç yüz hava savunma sisteminin F on altı savaş uçaklarımıza kadar kilidi atması, karşılıksız ve yaptırımsız bırakılmaması gereken bir haydutluk ve hayasızlık derneğidir. Örneğidir. Söz konusu radar kilidinin NATO misyonu çerçevesinde görev icra eden savaş uçaklarımıza atılması da meselenin bir başka düşündürücü boyutudur. NATO bu düşmanlıkla ilgili gereğini süratle yapmak zorundadır. Radar kilidi atan Yunanistan, kural ve hukuk ihlali yaparak Türkiye'nin radarına girmiş, vuruş menzilinin içine yuvarlanmıştır, yuvarlanmıştır. Tam da bu sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin Dış İlişkiler Komitesi Başkanı'nın Atina'da dile getirdiği "Türkiye Doğu Akdeniz'de en büyük tehdittir" sözü küstahlıktır, kifayetsizliktir, kepazeliktir. Asıl stratejik tehdit Yunanistan askeri üs haline getirip Türkiye'ye silah doğrultmasını kışkırtan ve bunun için askeri yığınak yapan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Hiç kuşku yok ki Türkiye her türlü ihmale bütün milli güç unsurlarıyla hazırdır.
Milli bekamızı ve egemenlik haklarımızı zedeleyecek, tahrip edecek, zaafa uğratacak hiçbir dayatmaya boyun eğmeyeceğimiz herkesçe çok iyi bilinmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Zillet İttifakı da bu gelişmeler karşısında siyasi pozisyonunu ve kimin yanında durduğunu netleştirmek zorundadır. Milliyetçi Hareket Partisi gayrimilli bir siyasi ittifakın Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde milli iradenin müdahalesiyle tarihin çöplüğüne atılacağını yürekten inanmaktadır. Türkiye'nin geleceği zillete düşmeyecektir. Cumhur İttifakı çok şükür bunun tavizsiz güvencesidir. Ayrıca Türkiye'nin dün açıklanan bu yılın ikinci çeyreğinde yüzde yedi nokta altı oranında büyüyerek O E C D ve G yirmi ülkeleri arasında en yüksek büyüme kaydeden iki ülkeden birisi olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ekonomik rahatlama ve toparlanma hızla ilerlemektedir. Büyüyen ekonomiye küçülen muhalefet partilerinin iftiraları sökmeyecektir. Zillet İttifakı'nın Türkiye ekonomisiyle ilgili inşa ettiği karalama ve yalan mekaniği temelinden bozulmuştur. Allah'a çok şükür ülkemiz bahtının açık olduğu bir kez daha teyit edilmiştir. Sayın basın mensuplarım, değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi iki bin yirmi üç yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerine olağanüstü bir atlan, atla, adanmışlık ve kararlılıkla hazırlanmaktadır. Önümüzdeki yaklaşık dokuz aylık sürede takip ve temin edilecek stratejik hedeflerimiz ise şunlar olacaktır. bir. Vatandaşlarımızla yüz yüze temas ve iletişim gönül seferberliği halinde yaygınlaşacak. Adım adım iki bin yirmi üç çalışmalarımız il ve ilçelerimizin tamamında yapılmaya seçim gününe kadar devam edilecektir. iki. iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net temalı açık hava toplantılarımızın ilki Sivas ilimiz merkez olmak suretiyle Amasya, Tokat, Çorum ve Yozgat teşkilatlarımızın ve değerli vatandaşlarımızın iştirakiyle dört Eylül iki bin yirmi iki Pazar günü gerçekleşecektir. Açık hava toplantılarımız tespit edilmiş illerimizde artan bir şevkle yapılacak, aynı zamanda ihtiyaç hasıl olursa salon toplantıları da planlanacaktır.
Üç. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'ın yeniden seçilmesi için olağanüstü bir gayret sarf edilecektir. yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sayısını ve siyasal desteğini en çoklaştırmış Milliyetçi Hareket Partisi'nin varlığı da kesin hedefimizdir. Bunun yanında Cumhur İttifakı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasa değişikliğini sağlayacak nitelikli çoğunluğa ulaşması bir diğer tartışma götürmeyen hedefimizdir. Dört, Milliyetçi Hareket Partisi tuzaklara düşmeden, tahriklere kapılmadan, saldırı ve sabotajlara teslim olmadan sabırlı, inançlı ve ilkeli şekilde kutlu mücadelesine devam edecektir. Hiç kimseyi ayırmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden her insanımızı Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emaneti sayarak çalışmalarımız kararlılıkla sürecektir. Milliyetçi Hareket Partisi gönüldedir, dildedir, duadadır, fikirdedir, aydınlık yarınların göz bebeğidir. Rabbimden niyazım bizleri mahcup etmemesidir. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Bu duygu ve düşüncelerle Libya ve Irak'ta meydana gelen şiddet olaylarından, Pakistan'ı perişan eden doğal afetten üzüntü duyuyor. Bu dost ve kardeş ülkelerin istikrara, huzura, güvenliğe ve dengeye kavuşmasını temenni ediyorum. Pakistan'da yaşanan aşırı yağışlardan dolayı hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, tedavi altında bulunanlara şifa diliyor. Bu kardeş ülkeye çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle basın toplantımıza katılan değerli basın mensuplarına ve değerli dava arkadaşlarıma teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Aziz milletimize esenlikler diliyor, sizleri hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim. Evet. Tabii buyursunlar efendim.
Son dönemde yeniden bir af tartışmaları, af tartışması var efendim. Af geleceği yönünde. E, her ne kadar böyle bir e, iktidarda çalışma var mı yok mu bilmiyoruz ama sizin bu konuyla ilgili görüşünüz nedir acaba afla ilgili?
Bizim haberimiz yok. Bunu söyleyen gazetecilere sormak lazım. Bir de her akşam çıkan beş kişi var, her şeyi biliyor. Onlar bizden daha iyi biliyor zannediyorum. Evet.
Buyurun efendim.
Sabah gazetesi Fatma Göksu efendim, iki sorum olacak benim. Ee, birincisini daha önce söylediniz ama biraz daha açmanızı rica edeceğim. Kılıçdaroğlu gençler sizi provoke edecekler, oyuna gelmeyin demişti. Sizce bunu nasıl bir çağrıdır? Ee, gençlere bilinçaltından başka bir mesaj mı veriliyor? Ee, gençlik hareketlerini tetiklemeye yönelik toplumsal bir risk algısı görüyor musunuz? İkinci sorum da Kılıçdaroğlu'nun K Y K'lıları ihraç edilen FETÖ'cülerin hepsini görevlerine başlatacaklarına dair bir beyanı oldu. C H P birlikte ve C H P ve birlikte hareket ettiği masa ortakları kim ya da kimlerden medet umuyor? Teşekkür ederim.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kışkırtıcı üslubu her alanda devam ediyor. Şimdi aklınca gençleri sokağa çekmeye çalışıyor. Sokak tehlikelidir, karanlıktır. Sokağa itilenler sokak tarafından yutulur. Bunu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu unutmaması lazım. Öbür taraftan altılı ganyan ne yapacak onu bilemiyoruz. O konu üzerinde de bizim herhangi bir düşüncemiz yok. Bizim görüşümüz, adayımız belli, kararımız nettir. Evet, başka var mı efendim? Bir başka soru var mıydı sizin yanında? Evet. Ha, gizli kalmış FETÖ'cülük oynamasın, o sevdadan vazgeçsin. K V K'nın dönüşü mümkün değildir. on beş Mart'a ihanettir o. yedi yüz elli bir vatandaşımızın katillerini affa kimse cesaret edemez.
Efendim saha çalışmalarına bu hafta sonu başlayacaksınız. İlk toplantınız olacak, ilk saha çalışmanız. Bu çerçevede on ay var seçimlere. Bundan da yola çıkarak tabii uzun zamandan beri de tartışılıyor her zaman gündemde. Her ne kadar Cumhur İttifakı'ndan seçim zamanında diye açıklama gelse de sizlerden. Erken seçim ya da erkene alınmış bir seçim son değil ama ilkbahara işaret eden yorumlar var. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Seçim zamanında mı olur yoksa ilkbaharda bir erkene alınmış seçim, seçim konusu olabilir?
Seçimlere dokuz ay on sekiz gün var. Onu beklemek lazım efendim. Başka var mı efendim? Sağ olun. Hadi çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum efendim. Sağ olun.